Merhaba sevgili dostlar. Bugün 2025'te nasıl serimizin konuğu GTA 5'in polis modu. Artı yönlerine ve eksi yönlerine gelmeden önce haberiniz olsun. GTA'nın bir de Enchanted yani daha güzel grafikli versiyonu var. Ama maalesef polis modumuz orada çalışmıyor. Bu sebepten standart moduyla beraberiz. Bir merhaba de sevgili dostum. Ve tamamıyla tek başımıza oynanabilecek versiyondayız. Yani herhangi bir RP serverında veya multiplayer serverında değiliz. Öncelikle teşekkür ederim. 200'ü geçtik ben bu videoyu çekerken bir tanesiniz abone olduğunuz için. Çok teşekkürler. Şimdi biz bu oyunu düzgün oynayabilmemiz için kendi zevkimize göre ayarlayabilmemiz muhteşem bir şey. Ama bunu ayarlarken gerçekten çok acı çekiyoruz. İsterseniz bu haftayı ya da önümüzdeki hafta bir günü tamamıyla bu modların nasıl düzgün yüklenebileceğini, modlar içerisinde çünkü bazı ayarları da yapmamız gerekiyor. Öbür türlü maalesef oyunumuz belli bir süre sonra kırılabiliyor, hata görebiliyor veya tümüyle çökebiliyor. Ve bu bütün modları nasıl çalıştırdığımı size gösterebilirim. Bunu yorumlara yazın. Bir de beğeni alırsam gidişata göre bakarız diyeyim. Çünkü o uzun bir video olur. Başlamadan önce bizim kullandığımız bütün modlar, bütün içerikler, bütün pluginler, bütün essential'lar tamamıyla ücretsiz versiyonları. Yani şu anda gördüğünüz ekranda ve biraz sonra oynanışa da geçeceğiz. Beraber de oynayacağız. Bu videoyu birazcık daha farklı çekeceğim. Bütün her şey ücretsiz. Oyunda ve sesli komutumuz var. Onu da size göstereceğim. Sesli komut üzerinden gideceğiz. Ama tabii ki de hem oyunu daha gerçekçi oynayabilmek için hem de daha iyi anlayabilmek için birazcık İngilizcemiz olsa iyi olur. Öncelikle ışık kontrolümüz vesairemiz, bunların hepsi var ama benim en çok eğlendiğim bu sesli komut ve aynı zamanda yine bu küçük işte haritalardaki değişiklikler, RP tarafında yaptığımız karakterin hareketleri falan, bunları da bu tarafa tümüyle aktarmış durumdalar. Bu arada burada Can 44 görüyorsunuz ama maalesef Ken'i okuyamadığı için bizim kodumuz aslında SAM5, yani SAM5. Sesli mod kullanmak istemiyorsunuz olabilir veya telaffuzunuz bir türlü anlaşılamıyor. Öyle olunca da yine buradan da bu sistemi kullanabiliyoruz. Bir problemi yok. Modlarımın içerisinde tek sıkıntılı olan bu interface içerisinde burada ALPR var. Bu plaka okuma sistemi. Bunu açabiliyoruz, kapatabiliyoruz. Bu etraftaki araçların plakasını okuyor ve herhangi bir sıkıntı varsa buraya not olarak düşüyor. Biz de onu çevirebiliyoruz. Ancak ben bir uygulama daha kullanıyorum ki bütün suçları ve suç takibini oradan yapıyorum. İsmi gördüğünüz gibi Complete. Bunları dediğim gibi eğer isterseniz uzun uzun anlatırız. Buradaki recordlarla oradaki bu ALPR'deki recordlar tutmuyor ve bu sebepten de ben bunu aktif kullanmıyorum. Buradaki tek uyumsuz olay bu. Bazı modlarımız var. Grafikleri güçlendiren modlarımız var veya bu telsizdeki dispatcher yani bize anons eden hanımefendinin sesini çok daha güzel yapanlar var. Ama onlar ekstra ücretli içerikler. Yani zevkler, renkler, bu bir eleştiri olabilir. Aynı zamanda ikinci eleştirim de şu olsun sevgili dostlar. Hatasız bir hale getirmek oyunu gerçekten biraz saat ve emek istiyor. Şu anda Police Simulator'ın 2025'te nasıl olduğunu görmek isterseniz açıp girebilirsiniz.
Bu arada. Benim videom var burada. Ve hani orada girdiğin an direkt oyuna başlıyorsun. Burada öyle bir şey yok. Bayağı bir emek gerekiyor. Size anlatırken bir devreye çıkalım. GTA'nın harika özellikleri var. Yani günümüzde hala yaşlanmıyor. Harika bir oynanışı var. Ben bir eski GTA'yı, yani GTA 4'ü çok daha seviyordum. Özellikle çatışma ruhu açısından. Ama bu oyunda hala muhteşem. Hala günümüzde çok iyi oynanabilir ve ben şunu açıkça söyleyeyim. Yorumlara yazın muhakkak. Neredeyse çoğu polis oyununu oynadım ve hala bu modları düzgün bir şekilde kurduğunuzdaki verdiği zevki, detayı hiçbiri veremiyor abi. Evet, kırmızıda geçen bir vatandaş gördük. Şimdi bu vatandaşa bir çevirme yapalım. Hem de sistemimizi bunda göstermiş olalım. Dispatch Sam 5. Show me on traffic stop.
10-4, copy. Sam 5. Proceed with caution.
Özellikle bu sesli yönetim sistemini kullanacaksanız böyle aralarda biraz boşluk vermenizi tavsiye ediyorum. Çok böyle arka arkaya söylerseniz ya da benim belki de dilim dönmüyor. Oo, bu da arkadaşlar nereye gidiyor? Anlamayabiliyor bazen ama onun dışında neredeyse mükemmel çalışıyor diyebilirim. Modları yapmak ve bir sürü şeyi ayarlamamız gerekiyor. Mesela şu anda benim normalde E'ye basılı tutarak gördüğünüz gibi ileriye sürdürtebilme özelliğim var. Ama ben E'ye basınca ne oluyor? Sirenim, iç sirenim çalışıyor. Ve o her şeyi bastırdığı için hiçbir şekilde hamle yapamıyorum. Mesela bunun gibi küçük detayları ayarlamak çok önemli. Ama aynı zamanda bazı ayarları da yapmazsak oyun hiç çalışmıyor. Gelin bir bakalım şimdi buradaki içeriğimize. Mesela burada bir sıkıntımız var. Burada bir eksiğimiz var. Buraya geldiğimizde burada bu kişinin ismi, cismi, yaşı, her şeyini görebiliyoruz. Silah kullanım izni de varmış. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi biz burada destek isteyebiliriz veya kendimiz hamle yapabiliriz. Bu bize kalmış, bu tamamıyla kişiye kalmış. Bu bazen de istemek iyi oluyor, bazen de istemek çok iyi olmuyor. O durumlara göre değişir. Dispatch, code 3 need backup. Kodları biraz bilirsek daha iyi olur. Kod 3 hani bir şey var, hızlı bir intikal gerekiyor. Kod 2 hani problem yok ama destek istiyorum tarzında da söylenebilir. Onlar gelmeden bari bir suç işlense de. Oh, oh. Shot fire, shot fire. Neyse, iyi ki çağırmışız.
Assistance required on Olympic Freeway.
Şimdi canımız biraz az. Suspect down, dispatch, suspect down.
Yes. Bayağı bir heyecanlı geçti.
Ambulance.
Ambulansı da çağırdık.
Assistance required on Olympic Freeway.
Tabii ben sesleri falan da değiştirdim. Duymuşsunuzdur. Şimdi ambulansımız da gelsin. Abi şu gerçekçiliğe bak. Yani özellikle işte Polis Aktivite gibi YouTube kanallarını seyrediyorsanız çok iyi yani, çok yakın. Ambulansımız daha gelmedi. Ambulansımız aşağıda şu anda. O bakalım ne zaman gelecek. Şimdi şurada durayım çünkü brutal mod da var. Bayağı etraf şeyle gözüküyor, olayla gözüküyor. Trafiği de durdurabiliriz ama şu anda trafiği durdurmak için gereken bir durumumuz yok. Maalesef şu anda zanlımız, bize ateş eden zanlımız hayatta kalamadı. Ve bizim de koroner, yani bu artık olay yeri inceleme ve buradaki kişiyi alacak ekibe çağırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi Dispatch Sam 5. Bunu da buradan isteyebiliyoruz. I need a coroner. Bak şiveyi özellikle düz tutmaya çalışıyorum.
Assistance required on Popular
Yani siz de aslında çok basit bunu kullanabilirsiniz. Hiç problem yok. Benim için şu anda gelmiş geçmiş en iyi polis oyunu GTA'nın bu modu arkadaşlar. Net söyleyeyim.
5.
Şimdi bu arada beklerken sevgili arkadaşlar bayağı fırtına çıktı. Şu anda bir 911 çağrısı geldi. Ateş edilmiş birkaç el. Biz de hemen olay yerine intikal edeceğiz. Yağmur da zaten olayları iyice karıştırıyor. Bir ara üstümüze bir yağmurluk almamız gerekiyor. Şu anda üstümüzde sadece kısa kollu gömleğimiz var. Bir ara alacağız artık onu. Bu araçta maalesef tepe ışıkları, tepe uzun ışıkları yok. Biraz şey olmuş. Şu daha iyi. Kimse yok. Dispatch, show me on scene.
10-4 copy. Is backup required?
Negatif. Şimdi herhangi bir backup'a ihtiyacımız yok.
10-4 copy.
Çok yağmur yağıyor ya. Evet, çok yağmur yağıyordu. Şöyle bir ceketimizi aldık. Şimdi bu yağmurda hemen konuşalım. Bu bize 911'den arayan hanımefendi. İçeride kalmasını söyledik. Aman tanrım. Shot fire, shot fire. Video çekiyorum diye herhalde ne kadar bela varsa. Lan şuraya saklan. Heh.
West Vinewood.
Wallhack baby. Bize iyi bir silah lazım. Öldürdünüz mü?
We are code 4. Suspect neutralized. No further units required.
Dispatch need EMC.
Ambulance. Assistance required in West Vinewood.
Sevgili dostlar, çok enteresan bir şekilde nedense ben bu videoyu çekerken ne kadar bela varsa bize bulaşıyor. Aslında normal bir çağrıya gelmiştik ama hale bak. Size videoyu kapatmadan önce son olarak burayı göstermiş olurum. Burası için birazcık İngilizce ihtiyacımız var. Aha, şimdi gördüğünüz gibi vandallıktan 400 dolar altı vandallıktan zaten arama durumu varmış. Yani bu vatandaşı biz her şekilde tutuklayacağız. Benim eski kullandığım, yani orijinal Complete kullandığımızda, bu arada bu durduruluyor da ben durdurmayı sevmiyorum. Gerçekçi bulmuyorum. Kişinin arandığı için tutuklama seçeneğimiz vardı ama artık öyle bir şey yok ya da var, ben görmedim. Çünkü çok fazla burada sebep sonucu işaretliyoruz. Bu arada bunun ve yaklaşım yapıyoruz ya, işte arabanı da işte motorunu kapat, onu yap, bunu yap, onu da diyebildiğimiz bir modu var. Ama o da ekstra ücretli olduğu için bugün burada bizimle değil. Böyle durumlarda ben ne yapıyorum abi? Direkt suçu neydi? 594 vandalism under 400 dollar diyor. Buna tıklıyorum. Buradan submit diyorum. Zaten buraya otomatikmen arama şeyi düşüyor. Show me on patrol. Bak, patrol diyorum. Patrol diyorum.
Roger. Sam 5. Proceed with patrol.
Bir de patrolu deneyelim. Dispatch show me on patrol.
Copy that. Sam 5. Proceed to patrol area.
Bundan korkmayın. Evet, kapatmadan önce en son toparlayalım. Muhteşem bir oyun bizleri bekliyor. Ama bunun kurması bir ayrı işkence. Modları bulması bir ayrı işkence. Düzgün çalıştırması bir ayrı işkence. Ama bunların hepsini bir tık daha kolay yapabilmemiz için birazcık İngilizcemiz olması gerekiyor. Çünkü hem yüklediğimiz modların ya da pluginlerin içindeki ayarlarını nasıl değiştireceğimiz, bütün notlar hepsi tabii ki de İngilizce bizim karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda oyunda da bu kadar özellik yüklediğiniz zaman bir noktada İngilizcemizin yine daha iyi anlamamız için bize destek olacağı bir durum var. Ama bunlara ihtiyacımız var mı? Hayır abi. Yine İngilizcemiz yoksa ona göre modlar indirip, ona göre callout'lar, çağrılar indirip yine oynayabiliriz. GTA'nın en çok sevdiğim yanı bu. Biz nasıl istiyorsak oyun öyle oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.